Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. Ben Osman Hatipoğlu. Bugün size sahabenin en büyüklerinden olan bir zattan bahsedeceğim. Adı büyük, soyu büyük, nesebi büyük, ashabtaki yeri büyük. Adı güzel, kendisi çok ama çok güzel. Soyu güzellerden bir güzelin soyu. Onlara iki kardeşler aslında. Onlara cennetin iki gülü dediler. Cennet ehlinin iki delikanlısı dediler. Medine onları hep seviyordu. Medine onları hep sevecek aslında. Yıllar geçse de soyları devam edecek. Soylarından gelen bir insan İslamiyet'i kurtaracak. Büyük insanlardı, güzel insanlardı. Dedesi güzellerin en güzeliydi. Dedesi şu kainatın serveri, kainatın sultanı, enbiyanın en büyüğüydü. Babası Allah'ın aslanıydı, Zülfikar'ın sahibiydi. Annesi güllerin en güzeliydi. Şu dünyadaki çiçeklerin en güzeliydi. Kardeşi asla boyun eğmeyen bir delikanlıydı. Kardeşi o makama, hilafet makamına onlar ait değildir diyerek bu uğurda başını kaybetti. Kendisi Müslümanlar arasında kan dökülmesin diye hilafetten vazgeçti. İki güzelden birinden bahsedeceğiz bugün. Bugün Hasan'dan bahsedeceğiz. Bugün güzel Hasan'dan bahsedeceğiz. Bugün Resulullah'ın torunu Hazreti Hasan'dan bahsedeceğiz. Bugün Hazreti Ali'nin oğlu Hazreti Hasan'dan bahsedeceğiz. Dedim ya, adı güzel, kendisi de güzel diye. Hasan, Arapça güzel demek. Ve Resulullah Aleyhisselatu Vesselam şöyle buyuruyorlardı. Hasan bana benzer, Hüseyin babasına benzer. Ve Hazreti Ali öyle diyordu. Belden yukarısı, belden başına kadar Hasan aynı Hazreti Peygamber gibiydi. Aleyhisselatu Vesselam.
Belinden aşağısı da Hüseyin'in aynı Hazreti Peygamber gibiydi. Hasan yürüdüğünde sanki Hazreti Peygamber yürüyordu. Hüseyin yürüdüğünde sanki Hazreti Ali yürüyordu. Hazreti Ali'nin bu tabiri haşa kimse onun yerini tutamaz. Ama belki şu demekti: iki torun Resulullah'ı anımsatıyordu Medine'de. Ve onun soyu, onların soyu her zaman şu dünyada Hazreti Peygamber'i anımsatacaktır. Şu dünyada, şu kainatta kim gelmiş olursa olsun şu dünyaya, istediğiniz kral, diktatör, istediğiniz devlet başkanı, kim gelmiş olursa olsun, dilerseniz en büyük komutan olsun, hiç kimse, hiç kimse Hazreti Peygamber kadar sevilemeyecek aleyhissalatü vesselam. Ve şu dünyada hiçbir zaman silinmeyecek isim Muhammed'dir aleyhissalatü vesselam. Ve onların torunlarının isimleri hiçbir zaman bu dünyadan silinmeyecek. 6 yaşlarında Hasan, dedesini kaybetmiş bir evlat, annesini kaybetmiş bir güzel, bir güzel delikanlı. Medine mescidinden iki insan çıkıyor. Birisi elmacık kemikleri çıkık, avluları içeride, birisi orta boydan biraz kısa, büyük bir insan. Onlar kim biliyor musunuz? Bu elmacık kemikleri çıkık olan Resulullah'ın dostu, Resulullah'ın yol arkadaşı, mağaradaki sırdaşı Hazreti Ebu Bekir. Ve diğeri Resulullah'ın damadı, amcasının oğlu Hazreti Ali. Kerramallahu veçhe. Allah onlardan razı olsun. İki zat çıkıyordu mescitten. Birden Hazreti Ebu Bekir bir hamle yaptı. Hasan'ı omuzuna aldı. Aynı Resulullah'ın yaptığı gibi. Ne güzel bineğim var diyordu Hasan. Aynı Hazreti Peygamber'in yaptığı gibi. Hazreti Ali de Hüseyin'i sırtına alıyordu. Ve sonra bırakıyordu Ebu Bekir. Bir anda gözleri doldu Hazreti Ebu Bekir'in.
Belli ki Resulullah hatırlıyordu. Sonra başını önüne eğdi. Hazreti Ali'de baktık, başını önüne eğiyordu. Belli ki Fatıma'sını hatırlıyordu. Ve Medine hatırlıyordu. Medine şu Resulullah namaz kılarken gelip de Resulullah'ın sırtına çıkan Hasan'ı hatırlıyordu. Resulullah'lı günleri hatırlıyordu. O Resulullah'ın alıp da mescitte ben bunu Allah için seviyorum, siz de onu Allah için sevin dediği günleri hatırlıyordu Medine. Ve Medine Resulullah'ın alıp da saçlarından öpmeye başlayıp da dudaklarına kadar öptüğü günleri hatırlıyordu. Bir gün Hasan, Hüseyin, Hazreti Peygamber ve Fatıma Zehra bir aradalar. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin küçük kardeşler bir anda Resulullah'ın yanında güreşmeye başladılar. Oyun oynuyorlardı. Resulullah baktı ki hadi Hasan, hadi Hasan diyordu Allah'ın peygamberi. Hazreti Fatıma baktı, dedi ki ey Allah'ın peygamberi, çocukları niye ayırıyorsunuz? Hem de Hüseyin küçüktür. Hüseyin demeniz gerekirken Hasan diyorsunuz. Resulullah döndü. O güzelim dişleri görünürcesine güldü. Fatıma dedi. Fatıma, ben Hasan'ı tutuyorum. Cebrail de Hüseyin'i tutuyor diyordu. Resulullah'ın torunuydular. Hazreti Ali'nin oğullarıydı. Ne beklenirdi başka? Fatıma, ben Hasan'ı tutuyorum. Cebrail de Hüseyin'i tutuyor. Bir gün Resulullah'ın elçilerinden olan Dıhyetü Kelbi geldi Resulullah'ın huzuruna. Daha doğrusu Dıhyetü Kelbi kılığında Cebrail Resulullah'ın yanına geldi. Dıhyetü Kelbi şehirlere gittiğinde Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'e bir şeyler getiriyordu. Meyve olsun, yiyecek olsun, içecek olsun, oyuncak olsun bazı şeyler getiriyordu. Dıhyetü Kelbi kılığında Cebrail'in geldiğini gören Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin hemen koştular. Dıhyetü Kelbi'den bir şeyler bekliyorlardı. Resulullah döndü dedi ki Cebrail, onlar görmemiş değiller. Dıhyetü Kelbi her geldiğinde onlara bir şeyler getirirdi.
Gülümsedi Hazreti Cebrail, elini göğsünün içine doğru attı ve onlara cennetten üzüm ikram etti. İki toruna cennet değiyordu, iki toruna sema değiyordu, iki toruna mele-i ala değiyordu sanki. İki güzele değmesi gereken mele-i ala değiyordu. Hasan'ın hayatını bitiremedik. Hasan'ın hayatını bitiremeyiz. Gelin de başka bir programda Hasan'ın hayatını anlatalım. Devam edelim onu anlatmaya. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfiret ve hidayeti hepinizin üzerine olsun.